Herkese merhaba. Bugün birlikte Loren Ahşap Dokuma Tezgahını inceleyeceğiz. Bu dokuma tezgahımız. Boyutları 33 santime 46 santim. Bunlar da ahşap tezgahımızla birlikte gelecek olan 5 adet aparatımız. Bu tarağımız. Bunu dokuma tezgahında sıralar arasında kalan boşluğu önlemek için kullanacağız. Yani sıraları sıklaştıracağız. Bu mekiğimiz. Buna da ipleri sararak kullanıyoruz. Yani iplerinin karışmasını önlüyor. Bu aparatımız ip kaldırma aparatımız. Bu da daha rahat dokuyabilmek için ilmekleri birbirinden ayırıyor. Bunlar iki tane farklı iğnemiz, iki farklı boyutta. Şimdi hep birlikte dokumanın nasıl yapıldığına bakabiliriz. Şu şekilde çözgü iplerimizi birlikte yerleştirmiştik. Bu atkı ipimiz oluyor. Şimdi hepsinin arasından bir üstten geçireceğiz iğnemizi, bir alttan geçirerek ilerleyeceğiz. Tarakla sıklaştırma hareketini yapıyoruz. Tekrardan burada en son hamlede ipimiz üstte kaldığı için ikinci sırada alttan geçirmemiz gerekiyor. Ve yine aynı hareketle devam ediyoruz. Şimdi birlikte ip kaldırma aparatımızı deneyelim. Bunu da ilmekleri daha kolay geçirebilmeniz için şu şekilde kullanabilirsiniz. Bu şekilde üstteki iplerimiz yukarıya kalkıyor. Şimdi keçeyle başlayalım. Keçeleri istediğiniz şekilde kullanabilirsiniz. Bu tamamen sizin yaratıcılığınıza kalmış. İsterseniz düğümle, isterseniz bir sıra değil de iki sıra atlatarak nasıl dilerseniz öyle yapabilirsiniz. Ben şimdi birbirinin etrafında döndürerek yapacağım. Biraz ucunu bırakıyorum keçemin ve sonrasında geçirdiğim iki adet ipin etrafında döndürüyorum.
Ve bu yuvarlak şekli oluşturuyorum. Şimdi sizlerle dokumamızda kullandığımız iplere bakalım. Bu kalın iplerimizden Kartopu Suave. Aynı şekilde kalın iplerimizden Ören Bayan Tango. Orta kalınlıkta Loren Natural Koton kullandım ve Lamia Pastel Koton. Sonrasında Lamia'nın Mohair kullanıldı ve Lamia X-Large Merceriz'de. Keçeler için kar topunu tercih edebilirsiniz ve sitemizde bulunan Gazal Felt Wool'ları kullanabilirsiniz. Teşekkür ederiz izlediğiniz için. Hoşça kalın.